Ediyor. Asgari ücret açıklandı. otuz bin lira açlık sınırının altında bir asgari ücreti bize reva gördüler. Siz işçiler bu konuda ne düşünüyorsunuz? İşçilerin talepleri karşılandı mı? Hızlıca sana tutalım servis gelmeden.
Yani otuz bin lira açıklanırsa yirmi sekiz bin lira açıklandı galiba.
Evet.
Karşılanmadı. Abi biz kıdemli olarak biraz daha yüksek alıyoruz ama yetmiyor yani. Bu bize bile yetmiyorsa asgari ücretle çalışan adama zaten yetmez. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Bakalım hayırlısı olsun.
Peki, e, sizin çalışma koşullarınız, ücretleriniz ne durumda? Hangi iş kolunda çalışıyorsunuz?
Ben operatör olarak çalışıyorum. Mavi yakayım ben de. Ya ama sekiz yıldır aynı fabrikada çalışıyorum. Kıdemim var ama çok bir şey almıyoruz yani biz de. Çok bir şey değişmiyor asgari ücret.
Ortalama nedir sizin ücretler?
otuz beş diyelim. Mesaisiz. Ama ne olursa olsun yani asgari ücretle çalışan çok elemanımız var. Evli olan elemanlarımız var. Yetmiyor biliyoruz. Yukarıya da baskı yapıyoruz ama bir şey değişmiyor. Sendika yok. O yüzden biz de müzdaribiz yani bundan ama bir şey değişmiyor.
Peki yani işçilerin birlik olması yönünde adımlar atıyor musunuz? O hususunda bir de
Şöyle bir şey var. İşçiler birlik olduğu zaman o illaki duyuluyor. Duyulunca da patrona gidiyor. Patrona gidince zaten işçi çıkarımları falan falan bir şeyler uyguluyor yani sana her türlü. Mobbing, baskı. Yani patronun elinde her şey. Bir şey yapamıyoruz.
As, hızlı soruyorum servis gelecek diye.
Tamam.
Asgari ücret zammı size Şubat ayında mı öğreneceksiniz ne kadar zam olacağını?
Evet. Evet. Şubat'ın beşinde.
Bu da bir soru işareti olur mu? Ne kadar zam alacağını bilmeden bir ay boyunca zam, ne kadar zam alacağını bilmeden.
Evet. Şu an biz de bilmiyoruz. Aynen öyle. Normalde yirmi yedi, yüzde yirmi yedi.
Beklentiniz ne kadar?
Yani patronun da yüzde sekiz, yüzde dokuz vermesi lazım normalde bize. Normal şartlarda. Geçen sene vermedi. Bu sene de beklemiyoruz yani işin açıkçası. Bakalım nasıl olacak. Biz de merak ediyoruz yani. Şubat'ta belli olacak.
O da, o da ayrı bir belirsizlik.
O da muamma aynen. Belli değil yani.
Gönülden geçen bir rakam iş yerinin daha iyi çalışabilmesi için gençsin, bekar, evlilik var mı?
Ya,
Orada da şey yapabiliriz.
yok yirmi altı yaşında bekarım da bana bile yetmiyor. Ya normalde bence ya en kötü bence benim ağır sanayi diye geçiyor zaten.
Beklentiler ne kadar? Ne kadar olmalı?
otuz beşin altında olmaması lazım bana göre. Asgari ücretin. Ama çok zor yani bizim ülkede. Olsa bile otuz beş olsa ekmek herhalde elli elli beş olur.
Zamların da durdurulması gerekiyor.
Aynen. Zamlar durdurulsa yapılmasa da ona da eyvallah ama o da olmuyor yani.
Bir yandan doğru.
Olmuyor. Bir türlü tutturamıyorlar. Bir şeyi tutturamıyorlar. Neyi tutturamadıklarını biz de bilmiyoruz. Ama onların elinde normalde istedikleri zaman istedikleri şeyi yapıyorlar. İsteseler yaparlar diye düşünüyorum. Bilmiyorum nasıl olacak.
Nasıl geçecek iki bin yirmi altı işçiler için? Bir mücadele var mı kapıda yoksa geçim derdiyle mi geçireceğiz?
Vallahi geçim derdi de geçeceğiz yine her zaman gibi. Zaten işlerde azalma var. Otomotiv sektöründeyim ben. Otomotiv sektöründe bu çip sıkıntısı çıktı bir ara. Duymuşsunuzdur illa.
Evet.
Yani sıkıntılı bir dönem bence bizi bekliyor. Bir de bu elektrikli araçlar falan falan geldi. İyice sıkıntıya girdik.
Pazar, pazar kavgaları işçilere kriz olarak yansıyabilir.
Aynen. Bize, bize yansıyor. Genelde bize yansıyor yani.
Ee, asgari ücret açıklandı. Açlık sınırının altında kaldı bu sene açıklanan ücret. İşçiler ve siz genel olarak ne düşünüyorsunuz açıklanan ücretlerle ilgili?
Yani şöyle söyleyeyim, bir devlet kurumu kendi kurumunu ciddiye almadı.
Yani otuz bin lira olan açlık sınırı TÜİK açıkladı değil mi bildiğim kadarıyla?
Evet, sendikalar, kurumunun.
Yani kendi kurumunu gayri resmi kuruma çevirdi. Yani otuz bin liranın altında alan bir maaşla kimse geçinemez. Ama zamlar gelmeye başladı. Bütün marketler zamlarını yapıyor. Pazar desen hali aynı şekilde. Yani yazık günah. Yani insanlara başka artık bir şey bırakmıyorlar yani. Kimse kafasını kaldıramıyor. Ne diyelim? Yazık günah. Yani,
Peki siz bu ücretlerin sorumlusunu kim görüyorsunuz? Nasıl değişecek?
yani
Erdoğan patronlara bir çağrıda bulundu. Kefenin cebi yok dedi ama asgari ücret de böyle açıkladı.
şöyle diyeyim. Onu ön, öncelikle siyasetçiler kendilerine söylemesi gerekiyor. Yani kefenin cebi yok. Tamam, bunu hepimiz biliyoruz. yüz elli bin lira, iki yüz bin lira maaş alarak yani kefenin cebinin olmadığını önce onların göstermesi gerekiyor. Bir ay yer değiştirelim ya. Yani bir ay bir çalışanlar milletvekillerinin aldığı maaşı alsın. Bir ay onlar bizim aldığımız ücreti alsın. Bakalım ne olacak? Yani meclis lokantasında elli lira altmış lira yemek yemeyle olmuyor. Yani tabii bak bugün bir tavuk döner yiyorsun yüz elli lira. Her gün tavuk döner yiyorsun dört kişilik aile. Çıkar bir hesabını sen yap. Yazık günah. Simit çay hesabı da yapamıyor yani.
Peki iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altı nasıl bir yıl olacak işçiler için? Açlık sınırının altında ücret.
Vallahi insanlar yaşadığına sevinecek abi. Yani hakikaten insanlar yaşadığına sevinecek. Başka bir şey için değil. Yani sisteme geldik mi tamam şöyleyiz, böyleyiz, şöyle kalkındık, böyle oldu bilmem ne. Ya sonuç yani gecenin vaktinde burada bekliyorum, işimize gidelim, çalışalım. E borç var, mecbur çalışacaksın, kirayı ödeyemiyorsun, faturaları ödemiyorsun. iki bin sekiz yüz lira elektrik faturası gelmiş. Nasıl ödeyeceğiz? Dört kişilik ailesi. Nasıl yapacağız bunu?
Evde tek maaş mı sizin? Durum nedir?
Mecbur eşim de çalışıyor. Şu an o da vardiyada. Ben vardiyaya gidiyorum. Aile düzenini koruma amaçlıydı. Sorsan iki bin beş lira aile yılıydı. iki bin yirmi altı aile yılı olacak diye. Aile görüşemiyor. Nasıl olacak?
Nasıl aile?
Değil mi? Eşim vardiyada, o da fabrikada çalışıyor. O da tekstilde. Nasıl bir aile yılı olacak bu? Hani Silivri soğuktur falan diyorlar. Emin ol şuradan soğuk değildir.
Yani gece servis beklemekten daha soğuk yok.
Anlatabildim mi? Heh, heh. Yani veyahut da sabah iş çıkışından soğuk değildir yani. Ondan yana sıkıntımız yok.
Siz ne iş oluyorsunuz? Sendikalı mı çalışıyorsunuz?
Yok, sendikamız yok. Sendikamız yok.
Bu konuda girişimleri var mı işçilerin bu hayat pahalılığını aşmak konusunda bir adım nasıl atılabilir?
Yani şöyle söyleyeyim, e, sendika adı geçtiği zaman bizim işçilerde de biraz sıkıntı var. O ertesi gün o arkadaşı görmüyoruz. Veyahut iki gün sonra arkadaşı iş yerinde görmüyoruz. Yani sendika adı geçtiği zaman bakıyoruz yok. Performans yetersizliği diyorlar, arkadaşı göndermişler.
Bir taraftan orada da baskı oluyor.
E yani işverenlerin de şimdi korkusu olduğu için maalesef. Ve baktığın zaman muhalif kesimde işverenler de bu çok yani bu yönde ilerlemeye başladı. Yani onlar da sendikayı pek istememeye başladılar. Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Bak S G K'dan denetleme gelecek diye fabrika sahibine haber gitti.
Neden? Suriyeli işçileri yemekhaneye kaçırıyorlar. Başka bir yere kaçırıyorlar. S G K'da denetim bitiyor. Suriyeliler geri işbaşı yaptırıyor. Yani önce kendileri bir kayıt dışı işsizliğin önüne geçsinler. Belki ondan sonra bir şeyler düzeltirler diye düşünüyorum.